İnsan sağlığını ciddi anlamda yapay gıdalarla, e,
Edirne Merkez İlçe ve Süloğlu Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez, bazı ülkelerde yapay kırmızı ve beyaz et üretmeye başladıklarını, dünya insan sağlığının tehlikede olduğunu söyledi.
insan sağlığını ciddi anlamda yapay gıdalarla, e, ne bileyim içerisinde ne olduğu belli olmayan hormon takviyelerinle üretiliyor bunlar. Ben bilim adamlarımızdan lütfen rica ediyorum bunları gündeme getirsinler. Ama e, düzgün bir şekilde aklımızı üniversitemiz dediğim gibi bunun teknoloji anlamda e, şey diyor. Teknolojide kök hücreyle ne bileyim çeşitli hastalıklara belki e, çare bulsunlar. Bıraksın.
Suiçmez gazetecilere yaptığı açıklamada yapay etin iki bin on üç yılından beri var olduğunu belirterek, bu ilk olarak iki bin on üç yılında İngiltere'de üretildi ve yendi de diyebilirim. Yatırımcıların çok ciddi paralar yatırdığını ve hedeflerinin iki bin yirmi beş yılından sonra bunu hayatımıza sokmayı planlıyorlar. Bu çok tehlikeli bir olay dedi.
Ciddi anlamda benim e, açıkçası kelimenin tam anlamıyla tüylerim tiken tiken oldu. E, ilk olarak iki bin on üç yılında İngiltere'de bu üretildi. Yendi de diyebilirim İngiltere'de. E, bunun zaten e, bu teknolojide başı çeken İngiltere, İsrail, Hollanda, Amerika Birleşik Devletleri. iki bin on üç yılında yapıldığında bunun maliyeti fazla diye bunları piyasaya sürdüremediler. Tabii gelişen süreçte en son e, birkaç gün önce yine birkaç makale, yazı okudum e, sosyal medyada olsun, internet aracılığıyla. Olay çok vahim bir duruma getirilmek isteniyor. E, bu ülkelerin e, ülkelerde bu teknoloji üzerinde çalışan e, bir takım üniversiteleri çok ciddi anlamda baktık ki arkalarında işte Bill Gates gibi e, dünyada farklı şeyleri değiştirmeye, yani bunlar paranoya değil arkadaşlar. Bakın çok önemli bir konu bu. E, bu tür e, yatırımcıların çok ciddi paralar yatırdığını ve hedeflerini iki bin yirmi beş yılında, en geç iki bin otuz yılında e, burada bunu sosyal burada e, bütün e, hayatımıza sokmayı planlıyorlar. Bu çok tehlikeli bir olay. Bu nasıl yapılıyor? E, herhangi bir canlının kemiğe yakın kaslardan alınan kök hücrelerde e, bilgisayar ortamında bir takım e, hormon desteklerinden seri bir e, üretim teknolojisi bu. Bunun e, hatta şunu da söyleyeyim size, ne kadar doğrudur okuduğum bir yazıdan size aktarayım. Singapur'da ilk defa bir tane şu anda e, bir lokantada e, servis yapma, tüketme izni verilmiş. Yani Singapur'da. Ama Hollanda, İngiltere, İsrail gibi ülkelerde bunun zaten e, yenmede şeyi var, izinleri var.
E, sadece şu anda biraz maliyetleri yüksek diye maliyetlerini aşağı çekme yolunda ciddi bir yol kat etmişler. E, ülkemizde de benim bildiğim kadarıyla bir üniversitemiz sadece bu teknoloji üzerinde e, teknolojik anlamda çalışma yapıyor. Teknolojik anlamda çalışma yapmalarında bence hiçbir sakınca yok. İnsan yararına, insan faydasına e, yapılacak her şeyi biz destekleriz. Ama insanın temel geleceğinle, genlerinle, e, ne bileyim bir takım özellikle de gıdayla, beslenmeyle ilgili olduğunda e, biz buna karşıyız arkadaşlar. Mazeretleri de şu. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Neymiş? E, dedikleri olay e, bizim e, kara inek, e, bizim e, alaca kuzu e, dünyanın e, sera gazı e, şeyinde çok fazla sera gazı üretiyormuş ve sera ortamı e, oluşturduğundan biz dünyanın atmosferini bozuyormuş bu canlılar. Ya yüzyıllardan beri bozmayan bu canlılar gele gele şimdi mi bozdu, burada bozuyor bu şeyi? E, dünyadaki bu dengesizliğin değiştiğini, neden değiştiğini hepimiz biliyoruz. Yani yeşillikleri, ormanları yok ediyoruz. E, bir takım tarım arazilerini talan ediyoruz. Bu bundan gerçekleşiyor. Yok işte iki bin yetmiş yılında Bill Gates'in açıklaması var. iki bin yetmiş yılında dünya nüfusu şuraya gelecekmiş. E, bu üretilen et, protein değerleri bu insanlara bakmayacakmış. Arkadaşlar, Cenab-ı Allah bu dünyayı öyle bir yaratmış ki daha binlerce yıl bu dünya oluşacak, ne kadar nüfus artarsa artsın bu insanları bakacak kadar e, büyük. Yani ne, bu Cenab-ı Allah herkesin rızkını verir ama bir şey var. Bu, bakın bu çok önemli. Bu dünyada gözü doymayanların gözü doyduğu gün karnı aç olanların da karnı doyacak. Mesele burada bu eşitsizlik var, adaletsizlik var, gelir dağılımında eşitsizlik var ve ciddi bir israf var. Yani hiç kimse bunları e, göz önünde tutaraktan e, eti, sadece kırmızı etten bahsetmiyorum arkadaşlar. E, bakın bu e, tavuk etinde de başardılar bunu. Özellikle İsrail şu anda ciddi anlamda e, bu tavuk eti üzerinde bunu yaptılar. Bunun maliyetlerini aşağı çekmeye uğraşıyorlar arkadaşlar, seri üretim. Ve girecekleri alan da ben size şunu söyleyeyim. Fast food firmalarına genelde girecekler bu alana. Bunları hayal diyene sakın ola düşünmeyin. G D O dediğimiz olay doksanlı yıllarda hepimize çok güzel bunu lanse ettiler. Şöyle olacak, böyle olacak. Şu anda aradan geçen otuz kırk yılda neredeyse G D O'dan kurtulmaya uğraşıyoruz. Yaşı müsait olan arkadaşlar hatırlar, otuz otuz beş yıl önce obezite denen, obez denen bir terim yoktu yani gündemimizde. Şu anda e, dünyanın büyük bölümü obeziteyle savaş açıyor. E, savaş açmış, mücadele ediyor daha doğrusu. Bunu lütfen ben bilim adamlarımızdan, e, benim bilgim bu kadar ama lütfen bu insanlara güzel aydınlatılsın, bu toplumda tartışılsın. Bu konunun çok büyük sakıncaları var. Hormon takviyelerinle üretiliyor bunlar. Ben bilim adamlarımızdan lütfen rica ediyorum bunları gündeme getirsinler.